Merhaba sevgili öğrenciler ve değerli veliler. 2020 lise giriş sınavı yaklaşırken hepinizin kafasında sınav hakkında birçok soru olduğunu biliyorum ve kafanızdaki sorulara cevap olabilecek bir bilgilendirme yapmak istedim. Bilgilendirme kısmına geçmeden önce videoyu beğenip kanala destek olursanız ve güzel yorumlarınızı eksik etmezseniz çok mutlu olurum. Haydi başlayalım. Biliyorsunuz ki salgın sebebiyle 13 Mart'tan bu yana okullar tatil edildi ve örgün öğretim süreci uzaktan eğitim şeklinde devam ediyor. Bakanlık tarafından lise giriş sınavının gerçekleştirileceği tarih 20 Haziran 2020 Cumartesi günü 1. oturum saat 9.30, 2. oturum saat 11.30 olarak açıklandı. Peki sınavda sorulacak sorular hangi konuları içerecek? Sınavda sorumlu olduğunuz derslerden 2019-2020 eğitim öğretim yılı 1. dönem sonu itibariyle öğretimi tamamlanan konuları içerecek. Yani birinci dönem konularından sorumlu olacaksınız. Birinci dönem konuları hangileri derseniz Talim Terbiye Kurulu'nun sitesinde yer alıyor. Açıklama kısmına ekliyorum. Oradan konulara bakabilirsiniz. Şimdi sınav sürecinin bu salgın döneminde nerede ve nasıl yapılacağından ve dikkat etmeniz gereken noktalardan detaylı bir şekilde bahsedelim. LGS koronavirüs salgını tedbirleri kapsamında sizlerin sınav binalarına kolay ulaşabilmesi için bu yıl ilk defa kendi okullarınızda gerçekleşecek. Yani her öğrenci kendi okulunda sınava girecek. Sınava gireceğiniz sınav merkezi, bina, salon ve sıra bilgileri sınavdan en az 7 gün önce e-okul veli bilgilendirme sistemi üzerinden açıklanacak. Bilgileri oradan öğrenebilirsiniz. Sınava gelirken yanınızda geçerli kimlik belgesi ile en az 2 adet koyu siyah ve yumuşak uçlu kurşun kalem, kalem tıraş ve leke bırakmayan yumuşak silgi bulundurmalısınız. Sınav için geçerli kimlik belgenizi en geç sınavdan bir gün önce velinizle birlikte kontrol ederek hazır bulundurun lütfen. Unutmayalım ki sınava giriş için olmazsa olmazımız kimlik belgemiz. Geçerli kimlik belgesinde 15 yaş nedeniyle fotoğraf bulundurması gereken öğrencilerin salgın sürecinden dolayı değişiklik yapamamaları göz önüne alınarak fotoğraflı geçerli kimlik belgesi şartı bu yıl için aranmayacak.
Sınav için herhangi bir yerden sınav giriş belgesi almanıza gerek yok. Sınav giriş belgeleriniz okul yönetimleri tarafından sınav günü, sınavdan 30 dakika önce öğrencilerin sıra numarasına göre masalarına bırakılacak. Okulda kantinlerin açık olmayacağını göz önünde bulundurarak yanınızda şeffaf pet şişe içerisinde su, dezenfektan ve peçete götürebilirsiniz. Ayrıca sınava giden öğrencilere, velilere, sınavda görevli tüm personele okul idaresi tarafından okul girişinde dezenfektan uygulaması yapılacak ve ücretsiz olarak maske dağıtımı yapılacak. Sınav merkezine gidiş saati konusuna gelelim. Kimlik kontrolleri ve salonlara yerleştirmenin zamanında yapılabilmesi için sadece bir veliniz ile birlikte sosyal mesafe kurallarına uyarak sınav günü en geç saat 9'da kendi okulunuzda hazır bulunmanız gerekiyor. Lütfen bu konuya dikkat edin ki sınava geç kalmayın. Önceden dezenfekte edilmiş binalara maskeleriniz takılı halde bekletilmeden sosyal mesafe korunarak sırayla alınacaksınız. Tüm okullarda rehber öğretmenler koronavirüs tedbirlerinin denetimi kapsamında velilerimize ve öğrencilerimize yardımcı olmak için okul dışında görevli olacaklar. Biliyorsunuz ki sınav iki oturumdan oluşuyor. Birinci oturum sözel bölüm 50 soru 75 dakika, İkinci oturum sayısal bölüm 40 soru 80 dakika. Birinci oturum sonunda verilecek arada öğrenciler öğretmenlerinin kontrolünde bina bahçesine çıkabilecekler. Öğrencilerin sosyal mesafelerini korumaları için görevli öğretmenler tarafından kontroller yapılacak ve öğrencilerin velilerle bir araya gelmesine izin verilmeyecek. İkinci oturum için öğrenciler binalara sosyal mesafe korunarak sırayla alınacak. Velilerin okul bahçelerine girişine izin verilmeyecek. Öğrencilerin binalara giriş ve çıkışlarında velilerin izdiham oluşturmamaları, sosyal mesafeye dikkat etmesi gerekmekte ve burası çok önemli. Sınav sonunda öğretmenleri gözetiminde binadan çıkan öğrenciler velilerine teslim edilecek. Sağlığın her şeyden önemli olduğunu bilerek ve sağlığımızı tehlikeye atmadan sınav sürecini tamamlamak çok önemli. Son olarak sınav sonuçları 16 Temmuz 2020 tarihinde açıklanacak. Umarım istediğiniz puanları alır ve istediğiniz okullara yerleşirsiniz. Sınava girecek tüm öğrencilere şimdiden başarılar diliyorum.